YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabı, Zararlı Alışkanlıklardan Korunma Yolları Metni Etkinlik Cevapları, sayfa seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki. altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabı, Zararlı Alışkanlıklardan Korunma Yolları Metni Etkinlik Cevapları. altıncı Sınıf Din Kültürü kitabı sayfa seksen dokuzdan doksan ikiye kadar. Kendini hak ile meşgul etmezsen batıl seni işgal eder. İmam Şafii. Soru: Sözünü zamanı iyi değerlendirmenin kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya etkisi açısından yorumlayınız. Cevap: İmam-ı Şafii'nin bu sözü zamanı doğru ve faydalı işlerle doldurmanın insanı kötü ve zararlı davranışlardan koruyacağını ifade eder. İnsan kendisini boş bıraktığında nefsine ve çevresindeki olumsuz etkilere yenik düşerek kötü alışkanlıklara yönelebilir. Zamanı ilim, ibadet, spor veya faydalı uğraşlarla değerlendirmek, insanın kendisini batıl işlerden korunmasına yardımcı olur. altıncı Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan bir cevapları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hepiniz birer çobansınız ve hepiniz yönettiklerinizden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir çobandır ve yönettiklerinden sorumludur. Evinin beyi bir çobandır ve yönettiklerinden sorumludur. Evinin hanımı da bir çobandır ve yönettiklerinden sorumludur. Buhari İstihras yirminci. Soru: Hadis-i şeriften hareketle kötü alışkanlıklardan korunmada aileye düşen görevler nelerdir? Yorumlayınız. Cevap: Hadis herkesin sorumlu olduğu kişilere karşı bir çoban gibi koruyucu ve rehberlik edici bir rol üstlenmesi gerektiğini belirtir. Aileler çocuklarına güzel örnek olmalı. Onları zararlı alışkanlıklardan uzak tutmak için eğitim ve destek sağlamalıdır. Ayrıca çocukları iyi arkadaş çevrelerine yönlendirmeli, onlara sevgi ve ilgiyle yaklaşarak güvenli bir ortam oluşturmalıdır. altıncı Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan iki cevapları. Soru: Zararlı alışkanlıkların olumsuz etkileriyle ilgili Çematem, Ametem ve Yeşilay yetkilileriyle röportaj yaparak bir sunum hazırlayınız. Cevap: Röportaj içeriği hazırlığı. Çematem, Ametem ve Yeşilay yetkilileriyle görüşmek için randevu alın. Zararlı alışkanlıkların fiziksel, psikolojik ve sosyal etkileri hakkında sorular hazırlayın. Tedavi süreçleri, önleme yöntemleri ve bağımlılıkla mücadele konusunda sağlanan destekleri öğrenin. Röportaj soruları örneği. Zararlı alışkanlıklar insan sağlığını nasıl etkiler? Bu alışkanlıkların aile ve toplumsal yapıya zararları nelerdir? Çametem, Ametem ve Yeşilay hangi hizmeti sunuyor? Zararlı alışkanlıkları önlemede gençlere ve ailelere önerileriniz nelerdir? Sunum hazırlığı. Röportajdan elde ettiğiniz bilgileri özetleyin. Zararlı alışkanlıkların etkilerini görsellerle etkileyerek açıklayın. Çözüm önerilerini ve önleme yöntemlerini vurgulayın.
Sunum bölümleri. Giriş. Zararlı alışkanlıkların tanımı ve yaygınlığı. Ana bölüm. Röportajda elde edilen bilgiler, etkiler, tedavi yöntemleri ve öneriler. Sonuç. Zararlı alışkanlıklardan korunmanın önemi ve bu konuda bilinçli olmanın faydaları. Sunumda kullanılabilecek görseller. Zararlı alışkanlıkların etkilerini gösteren infografikler, tedavi süreçlerini anlatan görsel ve tablolar, Yeşilay'ın veya diğer kurumların hizmetlerini anlatan broşürler. Sunum sonunda teşekkür ederek gençleri bu konuda daha bilinçli olmaya davet edebilirsiniz. Soru: Zararlı alışkanlıklardan ne için uzak durulmalıdır? Cevap: Zararlı alışkanlıklar insan beden ve ruh sağlığını tahrip eder. Aile ve sosyal çevresine zarar verir. Ekonomik sıkıntılara, eğitim ve iş hayatına başarısızlığa yol açar. Buradan uzak durmak sağlıklı ve huzurlu ve mutlu bir yaşam için gereklidir. Soru: Zararlı alışkanlıklardan korunmada arkadaş seçimi nasıl bir öneme sahiptir? Açıklayınız. Cevap: Arkadaş çevresi bireyin davranışlarını ve alışkanlıklarını doğrudan etkiler. İyi arkadaşlar bireyi olumlu davranışa teşvik ederken, kötü arkadaşlar zararlı alışkanlıklara sürükleyebilir. Bu nedenle bireyler doğru arkadaş seçimlerini yaparak kendilerini koruyabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.